Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seri arkadaşlar başlıyoruz. Age of Civilizations iki serimize arkadaşlar başlıyoruz. Umarım iyi bir like arkadaşlar gelir. Eğer ki beğenirseniz bu serinin devamını getireceğim arkadaşlar. Ee, Türkiye ile başlayacağız. Zorluk efsanevi olacak arkadaşlar. Evet, fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, ben genelde Türkiye olmuyorum bu tür savaşlarda. Yani çünkü çok kolaya kaçıyor. Çünkü yani ülkemizin jeo, jeopolitik konumu çok iyi. Yani bu konumlarda kazanmamak elde değil cidden. Yani üç bölüm falan sürer herhalde. üç bölüm içinde yüksek ihtimalle Avrupa'yı falan bitiririz diye düşünüyorum. Araştırmaya şimdilik dört vereceğim arkadaşlar. Çünkü ileride onu arttırırız zaten biz. Ee, üretim gelirine verelim iki tane de. Şimdi vergilere birazcık şöyle dengeleyelim şunları. Malları ben genelde şu şekilde vergiler aynı yapmaya çalışıyorum. Araştırmaya çok ufak vereceğim yine. Şimdi arkadaşlar ilk yapmamız gereken birazcık çiftlik yetiştireceğiz. Çünkü Türkiye'de çok az çiftlik var. Yani işsizlik oranı çok fazla. Çiftliğimizi hemen şu şekilde inşa ediyorum arkadaşlar. Her tur bir tane inşa edebiliyoruz. Paramız ona müsait. Yani. Şimdi, <clears throat> şimdi arkadaşlar, Türkiye'de oynuyorsanız genelde taktiğiniz nedir? Doğuya gel. Doğuya, do-, doğuya geliriz. Ermenistan'ı alırız. Sonra e, batıya gel. Suriye'yi al. Yunanistan, Bulgaristan, Avrupa turnesi. Evet, genelde ben öyle yapıyorum. Ki bazı, yani çok işte böyle yapıyor zaten. Bir dakika kardeş, sen nedir? Bunun, ha gerçi tamam. Neyse tamam tamam. Bu hangi ülkeydi? Romanya. Romanya ile bir e, arkadaşlar bu arada biliyorsunuz oyunun bir bug'ı var aslında. E, istediğiniz kişinin, e, pardon, istediğiniz kişiye savaş ilan ettirebiliyorsunuz. Ticaret yapma yoluyla istediğiniz kişiye savaş ilan ettirebiliyorsunuz. Bunu kullanmamaya çalışacağım. Bu arada Fransa ilişkilerimiz gelişmiş. Azerbaycan'la direkt müttefik yapacağız. İttifak kuracağız hemen. Çok yüksek zaten, hemen direkt kabul ederler. Evet, kabul ettiler zaten direkt. Almanya, D K, e, iyiymiş ilişkilerimiz Almanya'yla da. Şimdi Almanya'yı çok ilerlerde gerçi bunu yapacağız. Bakalım. Şimdi iyi iyi. Şimdi arkadaşlar çok ilerlerde yapacağız tabii bunu. Almanya'yı Fransa'ya karşı kışkırtabiliriz. Yani çok e, Hırvatistan vesaire falan bunları aldıktan sonra Fransa'ya da savaş ilan etmek zorunda kalacağız. O zaman kullanabiliriz Almanya'yı. Evet, şimdi bu kadar yeter. Ermenistan sınırlarımıza askerlerimizi inşa, e, inşa ediyoruz diyordum. Askerlerimizi getiriyoruz. Başkentte iki bin iki yüz elli tane varmış. Bunları da şuraya getirelim.
Arkadaşlar fazla şey yapmaya gerek yok zaten. Ermenistan'ın pek bir gücü yok. Liberya mı? Vallahi ilk defa duyuyorum ha böyle bir ülke. Tamamdır. Bu kadar yetecektir. Bir de umarım ki oyuna, oyuna çok fazla eksik var arkadaşlar. Umarım ki oyuna mesela Ermenistan'ı aldık ya arkadaşlar. Buradaki koridorun şu bir kısmını en azından Nahçıvan'ı Azerbaycan'a arkadaşlar bağlamak için şu Kapan'ı en azından Azerbaycan'a verebilsek keşke. Ama tek bir il olarak verebiliyoruz. Bir tek şehir olarak verebiliyoruz maalesef. İttifak teklif etmeye bakayım. <laughs> Yüksekmiş gerçi. Biz bu arada bunlarla nasıl iyi oluyor ilişkimizi anlamıyorum. Evet, direkt şunları şu şekilde yolluyorum. Aa lan alamadık. Hemen ordumuzu basıyorum. Oho, üç bin tane basıyoruz. Gerek yok, hiç gerek yok. iki bin tane yetecektir. Bu arada çağırmadık. Azerbaycan'la çağırmadık vallahi. Umarım. Şimdi şu şekilde yarısını şuraya yollayacağım. Tamamdır, süper. Şimdi hemen şunlarla bir barış imzalıyoruz. Vasal bırakmayacağım. Ne, ne gerek var zaten, minicik ülke yani. Evet, tamamdır, kabul ettiler. Hemen şuradaki ordularımızı dağıtalım. Hemen şunları da yapalım. Onayla onayla. Arkadaşlar bu video e, on beş dakika falan olur. Fazla uzun olacağını düşünmüyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar hemen şu başkentten asker basalım. Oo, para sıfırlandı bu arada. Çok kötü. Ama yaptığımız çiftlikler işe yaradı gördüğünüz gibi. Hemen şuradan Hatay'a şunları getiriyorum. Evet. Buradan da birazcık basacağız Gaziantep'ten. Hazine boş. Space diyorum sürekli. Evet arkadaşlar, son yerdeyim şimdi. Burada basıp arkadaşlar Suriye'de gideceğiz şimdi. Suriye'den sonra arkadaşlar Lübnan'ı alacağız. Sonra İsrail alacağız. Sonra Avrupa'ya bakarız. Evet, hemen savaşımı ilan ediyorum Suriye'ye. Bunlarla durumumuz fena değilmiş aslında. Çağırmayalım Azerbaycan'ı. Veya çağıralım. Evet, çağırdım Azerbaycan'ı da. Yani arkadaşlar Suriye aslında çok güçsüz bir ülke ama oyunda öyle bir basmışlar ki. <laughs> Şöyle çoğunluğunu şuraya vereceğim. Bunlarla orduyu birleştirsinler.
Oo, gördünüz mü? Tabii yani alacağız tabii, o kadar değiller de. Yine de adamlar iyi basıyor vallahi. Bak burada yirmi dokuz kişi kaldı mesela. Tamam, Azerbaycan'a geldi. Ee, iki bin buraya vereceğim. Kalan buraya. Şurada bir kalsın askerler. Tamamdır, başkente geldik. Şam'a geldik. O. Yalnız burayı alamadık. Çok kötü oldu burayı almamak. Hazine boş. Ya ara sıra şuraya kalmasam. Buraya alacaklar. Buraya yollayamam değil mi? Hmm, bölmeye gerek yok. Hepsini yollamayacağım. Yok, hepsini buraya yollayalım. Şunu bölelim. Burada daha çok asker var. Hepsini Şam'a mı göndersek acaba? Gönderebilir miyiz? Gönderirsek de alırlar aslında bizi bizi. Aa, konuşamadım. Neyse şu şekilde böleceğim ama alamayacağız zaten yüksek ihtimalle. En azından şuraya alalım. Hadi bakalım. Çok saçma bir taktik izledim. Tamamdır. Evet, o kimse yokmuş lan Şam'da. Çok rahat aldık. Tamam. Burada asker kalmadı bu sefer de. Ya dur, buradaki askerleri buraya yollayabilirim. Doğru. Şimdi şu şekilde. Şimdi şunları şuraya toplayayım ben de. Dur. Şunu şuraya yollayalım. Buna da keza aynı şekilde. Şimdi şimdi arkadaşlar zaten bitti bunları. Şimdi yok edeceğiz. on dört kişi kalmış. Biliyordum. Ama tahmin etmiştim. Evet, Suriye bitti arkadaşlar. Buradakini direkt yağma yapmaya gerek yok. Direkt dağıtıyorum. Suriye yüzde yüz de aldık yine Suriye'yi. Bir dakika, nasıl puanımız yetmiyor bizim ya? Tamam, yetiyormuş. Yetiyormuş abi, yetiyormuş, yetiyormuş. Ama aldık şimdi Suriye'yi de. Fulle şunu da. Bir dakika, bunlara nasıl üç puanı kalıyor lan? Başka bir yer kalmadı. Nasıl üç puanları var anlamadım. Space diyorum ben, neyse. Tamam, aldık buraya da şimdi. Hemen bunları da dağıtalım.
Arkadaşlar umarım iyi bir like sayısı gelir. Eğer iyi bir like sayısı arkadaşlar gelirse bu seriye devam etmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi space diyorum. Şu anda durumumuz çok iyi. Şimdi nereye gidiyoruz? Petrol zengini İsrail ve Lübnan'a gidiyoruz. Bir dakika. Yanlış görmedim umarım. Diplomasiye gel. Ha, tamam tamam. Tamam, çok az bir yer kaldı. Evet, her yer bitmiş. Hamların hepsini yaptık. Tamamdır arkadaşlar. Lan Azerbaycan niye hala geliyor? <laughs> Şimdi asker basmayı denesek acaba ne kadar olur? dokuz yüz yirmi beş gayet iyi. Ama hiç gerek yok şu anda. Şimdi arkadaşlar, acaba Lübnan'a mı gitsek? İsrail'e karışmayalım biz ama Lübnan'ı alalım buradan. Sonra Yunanistan'a girelim. Bu bölümü burada bitirelim. Hemen şuradan dokuz yüz seksen askerimi basıyorum. Şam'dan da basalım. Buradan da basıyorum hızlıca. Space diyorum. Tam fazla asker basacağımı düşünmüyorum ama. Hemen Şam'a, a pardon Lübnan'a. Bunlar da durumlarımız, bunlar da iyiymiş valla. Alacağız yüksek ihtimalle direkt. Abi nasıl alamıyoruz ya? Hemen basıyorum burada. Bin tane, hadi hadi al bunu da. Hadi bunu da. Space diyorum hemen. Bitti, tamam. Hemen Lübnan'a da barış imzalıyoruz. Tamamdır. Space dedim hemen. Tamam, süper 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 süper. Şimdi buradaki birinin orayı dağıtmayacağım. Tekirdağ'a getireceğim. Şunu da aynı şekilde götürelim Tekirdağ'a. Ama buradakini dağıtabiliriz. Oraları space diyorum arkadaşlar. Yıl iki bin yirmi iki olmuş. iki yıl geçmiş aradan. bin dört yüz elli beş kişi oldu burada. Burada da şimdi basacağım. Uuu. Cidden efsane. Bu kadar kişiye paramız nasıl yetecek bilmiyorum.
Hı. Tamamdır arkadaşlar. Yani sekiz bin tane bile fazla aslında böyle baktığımız zaman ama. Burada tamam. Şimdi bizim İzmir'e liman inşa etmemiz gerek. İzmir'den askerlerimizi yollayacağız. Bu arada teknoloji yükselmiş. Ekonomiye mi versek orduya verelim bir tane daha ya. Şimdi şurada biraz daha yetiştireceğim. Ne olur ne olmaz. Bin tane gerek yok. Ee, dört, dört yüz tane daha yetiştir yeter. Yani o, olası bir Yunan saldırısına hazır olmak için burada bin yaptık. İzmir'e hemen limanımızı inşa ediyoruz arkadaşlar. Orada birazcık yatırımlarımızı arttıralım İzmir'de. Akhisar'da yok. Şimdi olmuyormuş Akhisar'a. Aydın'a da aynı şekilde. Tamam, şimdi bol bol spaceleyeceğiz birazcık daha. Evet, on bir bin oldu. Aa bak, Palmyra kalmış burada. Yok, kalmamış. Onları niye özümsediysem artık bilmiyorum. Yandık geldi aklıma işte. Hemen İzmir'de askerlerimizi yetiştiriyoruz arkadaşlar. Ee, direkt buraya askerlerimi yollayacağım. Direkt başkenti buradan düşüreceğim. Bitecek. Buradan da alacağız direkt. Benim amacım zaten Avrupa ile bağlantı kurmak. Yani burada adaları alacağım. Başkenti alırım belki. Geri kısmını bırakırım. Vasal bırakırım tabii ki. altı yüz. Yok. Ay neyse tamam. Yetiştirmeyecektim ama neyse. iki bin kişi oldu orada. iki bin kişi yetmez oraya. Buraları yetiştiremiyorum şimdilik. dört bin kişi oldu burada. Azıcık daha basalım. Tamam, ben yeteceğini düşünüyorum artık. Hemen Yunanistan'a savaş ilan ediyorum. Buna da Allah'ım, bizim bunda nasıl ilişkimiz olabiliyor ki? Hemen buradan saldırıyorum. Buradan direkt başkenti dalacağım. Diyecektik, dalamıyoruz öncelikle. Adalar var maalesef. Unuttuk adaları. üç bin iki yüzmüş, korktum ya. Şimdi öncelikle bize verirse, bir dakika.
İnşallah önceliği bize vermez. Dur. İnşallah bize vermez önceliği. Oh. Aa, adamlar nasıl aldı oraya ya? Hemen İzmir'den adam çıkartıyoruz. Çıkmıyor buradan adam. Çok az askerimiz kaldı arkadaşlar bu arada. Bir mi? Lan Yunanistan ne yapıyorsun sen oğlum? Abi atak yapmayı unuttum. Mal gibi atak yapmayı unuttum. Biz bunlara en iyisi barış imzalayalım. Sonra biz bunlardan alırız toprakları arkadaşlar geri. Vasal teklif edemem. Tamam. Yunanistan barışalım mı dostum? Çok iyi adamsın. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzü burada arkadaşlar bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Serimizi bu şekilde, şu anki yeni Türkiye'miz bu şekilde. Yakında Bulgaristan, Karadağ, Arnavutluk vesaire alacağız ve devam edeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.